Şimdi kamuoyuna duyuru şeklinde bir basın açıklamamız var. Haklı mücadelemizin dokuzuncu gününde Çayırhan'dan Ankara'ya yürüyoruz. Türkiye Maden İş ve Tes İş Sendikaları olarak Çayırhan Termik Santrali ve maden sahalarının özelleştirmesi ve varlık satışı kararı alınmasına karşı olan haklı mücadelemizin dokuzuncu gününde enerji işçilerimiz ve madencilerimizle birlikte Ankara'ya Maliye ve Hazine Bakanlığı'na yürüyüş başlatma kararı aldık. yirmi Kasım Çarşamba gününden bu yana yer altında bulunan beş yüz madencimiz kararlı bir şekilde eylemlerini sürdürürken bizler de varlık satışına karşı sesimizi duyurmak için Ankara'ya yürüyoruz. Bildiğiniz üzere Enerji Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar ve bakanlık yetkilileriyle iki gün önce yaptığımız görüşmede bu özelleştirmeye karşı neden karşı olduğumuzu üyelerimizin ve bölge halkının taleplerini ayrıntılarıyla aktarmıştık. Dün bakanlık yetkilileri bizleri arayarak taleplerimizi dikkate aldıklarını, bu doğrultuda şartnamede bazı düzenlemelere gidileceğini ancak özelleştirmenin iptal edilmeyeceğini ilan ettiler. Enerji Bakanlığımızın yapacağı değişiklikler maalesef varlık satışını iptal etmeden işçilerimizin geleceğini garanti altına almamaktadır. Bu nedenle işçilerimize gereken güvencenin verilmediği, varlık satışının iptal edilmediği bu özelleştirmeye karşı yer altında ve yer üstünde son derece zor şartlarda günlerdir hak mücadelesi veren enerji ve maden işçilerimizle birlikte Ankara'ya Maliye ve Hazine Bakanlığı'na gidiyoruz. Bizleri ve kamu yararını yok sayarak alınan varlık satışı ve özelleştirme kararından acilen dönülmelidir. Bu bir hak mücadelesidir. İşçinin ekmeğini, emeğini ve alın terini kimseye teslim etmeyeceğiz. Ülkemizin menfaati için, işçilerimiz ve bölge halkı için bu haklı mücadelemize devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun.
İşçinin ayak sesleri, Ankara, Ankara, duy sesimizi. Bu gene işçinin ayak sesleri.
Ön taraf çok hızlı gidiyor.